Herkese merhaba. Bugünkü dosyamız SporDB sitesinden geçmiş maçlara ait oranların listesini alabiliyoruz. Arşiv yapmak isteyen arkadaşlar için yardımcı olabilir. Ayrıca yine bültendeki maçları çekebiliyoruz. Başlamamış maçları. Kısaca bahsedecek olursam veri çek butonuna bastıktan sonra karşımıza hangi tarihler arası çekmek istediğimizi soruyor. Buradan istersek hepsini işaretleyebiliriz. Tabi uzun bir zaman alacaktır bu. Biz şu an son haftanın bitmiş maçlarını çekelim. Seçtikten, işaretledikten sonra geçmiş maçlar butonuna tıklıyoruz. Bitmesini bekliyoruz. Evet, tamamlandı. İlgili haftaya ait biten maçların sonuçlarıyla beraber oranları yine bu şekilde liste halinde geliyor. Şuradaki sütunları inceleyebilirsiniz. Tüm oranlar var. Siteyi merak edenler için de siteyi de şöyle açacak olursak, yine burada iddaa menüsü altında iddaa programında buradaki listede bulunan tüm oranları arşivleyebilirsiniz. Başlamamış maçlarda yine veri çek diyerek son haftayı seçtim ve bülten dedim. Evet, tamamlandı. Burada da yine başlamamış maçları listeledi. Burada oranlar var. Yani geliştirmek isteyen, fikri olan, filtreleme yapmak isteyen, yani şu anki oranlarla geçmişteki bu oranları karşılaştırabilirsiniz.
Filtre isteyen falan olursa yorum kısmına yazarsanız ya da farklı fikriniz varsa yorum kısmına yazarsanız elimden geldiğince yine yardımcı olmaya çalışacağım. Bu ikisi haricinde bir tane de beğendiğim bir analiz, veri çekme sayfamız var. Burada bugünün tarihini girelim. Şu ok tuşuna bastığımız zaman bugüne ait maçların taraflarını seçebileceğimiz bir liste gelecek. Hemen onu da göstereyim. Bu arada bu dosya yani internette yok arkadaşlar. Lütfen bu yüzden abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Gelmesini bekliyoruz. Evet, geldi. Burada bazı filtrelemeler vesaire var. Bunları yani isterseniz bakabilirsiniz ama orijinal hali bu şekilde. Yani en güzel sonuç veren şekli bu. Bizi ilgilendiren hani fark kısmı dediği ev takımının gücüyle deplasman gücünün farkı. Ayrıca burada görebiliyorsunuz son 3 maç ev dep olarak ev tahmini, dep tahmini. Yani 6'da 10 eve vermiş. 3 bölü 10 deplasmana vermiş. Burada mesela 7 bölü 10'a 1 bölü 10. Yani bakıyorum 6 puan kazanmış. 8'de 3. 1 puan kazanmış. 2'de 4. Yani buraya baktığımız zaman evin kazanma ihtimalinin yüksek olduğunu görüyoruz. Bu arada yine bu oran da adil oran dediğimiz yani gerçek orana yakın oran. Yine bakıyoruz Real Madrid maçı. Yani en kritik. Bakın Rayo maçı. Yani evin durumu, deplasmanın durumu. Yalnız burada deplasman daha çok puan kazanmış. Burada dikkat etmemiz lazım. O yüzden evin oranı da biraz yüksek. Ama bu maçları takip edip sonuçlarına bakarız.
Yine bakan arkadaşlar olursa yorumlara yazabilirler. Memnun olurum. Bu da böyle bir sayfa arkadaşlar. Tabi burada açıklamalar da var yine. Hani İngilizcesi olanlar anlayabilir. Yani gerçi şuradakileri hani birleştirip yorum yapmışlar. Tavsiye ederim. Bu dosyamız bu kadar arkadaşlar. Yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. İsteyen olursa eklemek istediği abi filtre yapalım vesaire. Açayım arkadaşlar. Yorum yapalım. Ekleyebiliriz. Sıkıntı yok. Hepinize bol şanslar.